Karşı cinsten yakın arkadaşlara karşı kıskançlık yapılması doğru, no, doğru mu?
Aa, çok karşılaştığım bir konu.
Normal mi? Yani mesela kadının çok yakın bir erkek arkadaşı var, sevgilisi kıskanır ya da adamın çok yakın bir erkek arkadaşı, kız arkadaşı var, e, sevgilisi kıskanır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Arkadaşlıksa konu sıkıntı yok. Arkadaşlar olabilir bence karşı cinsten. Olmalı da yani.
Şimdi hayatım, arkadaşlar tabii ki de olabilir.
Ama ince bir çizgi var.
Çok ince bir çizgi var.
Sabah. Bak ince bir çizgi var. Farkındayım, yükseliyorsun.
Yükseldim.
<laughs> İnce bir çizgi.
Ha.
Buyurun.
Hayır, o ince çizgi de şimdi bazen erkek için de geçerli aynı şey, kadın için de geçerli.
Evet.
O yakın arkadaş e, platonik aşık oluyor.
Hı hı.
Onu da adam veya kadın ilişkide bulunan zaten anlıyor gözünün içinden ya da davranışı.
Nasıl anlarsın?
Anlar, nasıl anlamazsın ya?
Nasıl anlarsın? Beden diliyle mi, bakışlarla mı?
Beden diliyle, bakışlarla, ara, arada sana söylediği laflarla, sana tavsiye veriyormuş gibi yapıp negatif bir şey söyler mesela.
Eriyor mesela bakarken falan. Hmm. Hmm.
Senden yanaymış gibi davranır ama davranmaz falan.
Doldurur, doldurur.
Anlarsın, doldurur tatlı tatlı. E, o zaman da tabii ki, ama bu her arkadaş için geçerli değil. Yani bazısı evet çıkabiliyor mu böyle şeyler? Çıkabiliyor. E ne yapacaksın? O çıkanı elettireceksin.
Çok şüphe çeken şeyler oluyor mesela. O arkadaş dediği kişinin sürekli görüşme isteği. Artık bu arkadaşlık değildir benim gözümde.
Doğru.
Sürekli görüşüyorlar. O arkadaş dediğimiz kişinin hiçbir zaman ilişkisi yok.
İşte o aşık.
Hiçbir zaman ilişkisi yok. Mesela onun hayatında biri yok.
Tabii o aşık.
Bak hayatında biri olur. Onun zaten devam eden bir ilişkisi olur.
Ama arada bir varmış gibi davranır.
O ayrı, o rol yapmak.
Ha işte evet.
Fakat hep yalnız birisi ve hep senin sevgilinle vakit geçirmek isteyen birisi. Ve çeşitli bahaneler yaratıyor. Aa iş yerinde şu oldu, çabuk gel. Aa şöyle oldu, böyle oldu. Olmadık saatlerde arıyor mesela. Gece on bir arıyor. Bu ne rahatlık ya.
Yok artık.
Böyle arkadaşlık mı olur?
Aa.
Kankitoş olmuşlar. Böyle bir şey yok.
Yok, her şeyin bir sınırı var.
Dolayısıyla o çizgi çok önemli. Ama benim bahsettiğim şey şu, sağlıklı olanı söyleyeyim. Benim liseden, üniversiteden bir arkadaş grubum var. Bu arkadaş grubunda da benim arkadaşlarım var, kız arkadaşlarım var, erkek arkadaşlarım var ve biz yıllardır bunlarla mesela iki ayda bir, üç ayda bir oturup bir araya gelip birbirimizi besliyoruz. Bu beslenmektir insan ilişkilerinde. Kendimizi kapatmıyoruz ve besliyoruz. Kimisi evli, kimisi yalnız, kimisinin sevgilisi var. Şimdi benim bunlarla görüşmemi engelleyecek bir sevgilim olsa ben derim ki bir dakika, bu benim sosyal hayatım. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Dolayısıyla insanların en çok beslendikleri biraz da karşı cinstir. Karşı cinsten arkadaşlıklar yapmamız lazım zaten bizim. Bu önemli, bizi besler bu. Bundan bahsediyorum.
Tabii ki de öyle. Yani ama benim de mesela benim kız arkadaşımdan çok erkek arkadaşım vardır.
Hmm.
Ve hepsinde muhakkak ya karıları oluyor, ya sevgilileri oluyor, ya bir şeyleri oluyor. İlk başta böyle bir şüpheyle bakarlar bana.
Hmm.
Ondan sonra anlarlar ki benden bir şey olmaz. Biz zaten arkadaşız <laughs> kaç senedir.
Benden bir şey olmaz dedi.
Aynen öyle.
<laughs> Zararsız.
Ondan sonra da ga- gayet belli, hani gerçekten arkadaş olduğun belli yani, artık o kadar da şeye gerek yok.
Hı hı.
O zaman öyle. Ama diyelim ki bu sorudaki gibi kıskanıyor, ediyor ve yani aşık olan arkadaş var platonik olarak, olmayan gerçek arkadaş var mesela benim gibi.
Hı hı.
Ne yapması lazım karşı tarafı? Şimdi herkes bir de, o da kıskançlık da bir hastalık çünkü. Bir sardın mı sararsın.
Çok. Kafada kurmaya başlarsın.
Evet.
Bunun devamı şizofreniye, paranoyaklığa kadar gider. Zaten bizim işte o zaten zararlı.
O kadar da bunaltmamak lazım ya.
Onun için dedim karşı cinsten insanlarla konuşuyorsa, dostları varsa buna karışmayın diye. Çünkü kıskançlık insanın kendini bitirmesi, ilişkiyi bitirmesi. Ve ağır, bunun üzerine yapılmış çok filmler de var. Çok ileri seviyeleri var. Yalnız kıskançlık bir psikiyatri konusu. Yani bunun ileri seviyelerinde artık psikiyatristler, doktorlar çalışıyor. Üzücü olan kıskançlığın bizim toplumda sevgi olarak görülmesi. Ya beni kıskanıyor, seviyor denmesi mesela toplumda.
Ay o korkunç bir şey.
E bunu sevgi zanneden var mesela. Kıskanmıyorsa sevmiyor diyor mesela. Yani olayın ileri boyutta olmasını bile, aa bak bana bir ilgisi var, bana aşık bu adam diye algılayan bir kadın sonra o kıskançlığın berbat sonuçlarıyla karşılaşıyor maalesef. Çok üzücü. Bu kıskançlık konusunda çok uyardım insanları.
Ama o uyarı, uyarıyla olabilecek bir şey değil.
Bir şey değil, toplumsal bir gerçek bu.